Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle ilgili aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım bizlere neler söyleyecek. Sizinle de alakalı hem de genel olarak bakmak istiyorum. Şimdi ilk olarak şu an üzerinde çok büyük bir baskı var. Hani çevresinden çok fazla bir ses olduğunu duyuyorum. Hani ailesi olur, çevresindeki arkadaşları olur. Böyle sizin gibi değil. Yani siz mesela gurur yapıyorsunuz. Hani şöyle olmaz böyle olmaz diyorsunuz. Ama bazı insanlar var ki o kadar yüzsüz ki bu kişinin etrafında. Hani illaki benim dediğim olacak gibi manipüle eden, dayatan böyle hani ne olursa olsun sözünü geçtiren insanlar var. Hani siz biraz daha böyle nazik, kibar olmuş olabilirsiniz karakteriniz gereği. Hani işte yeri geldi alttan alıp kabullenip işte hani o düşünmesin, o üzülmesin gibi böyle. Ama diğer insanlar gerçekten hiç öyle değil. Çok fazla kendini düşünen ve illaki olacak, illaki yapacak gibi düşünen insanlar çevresinde ve sizin gibi gurur da düşünen insanlar değil. Yani böyle hani benim dediğim olsun da nasıl olursa olsun gibi bir tavrı var. Çok fazla insanların içerisinde işte daralmış, bunalmış, herkes üzerime geliyor diyor, herkes benden bir şey istiyor ve herkesin kendi bir fikri var ve ben kendime göre yaşayamıyorum, hareket edemiyorum diyor. O yüzden şu anda daralmış, bunalmış ve sıkıntı içerisinde gözüküyor. Çünkü istemediği şeyleri başkalarının sebebiyle yapıyor arkadaşlar. Hani bunu dışarıdan da görebileceğiniz şeyler olabilir. Mesela istemediği halde farklı bir hayatın içinde olmak gibi. Hani bir yere gitmek istemiyor ama çevresindeki insanlar ekstra isteyip onu kıramadığı için gelmesi gibi. Böyle kendine göre hareket edemediğini ve gerçekten çok bunaldığını, insanların artık dinlemek istemediğini ama daraldığını söylüyor. İşte burada siz de ona iki kelime ettiğiniz zaman da işte sen her şeyi kafanda kuruyorsun, büyütüyorsun, üzerime geliyorsun, sorun yaratıyorsun. İşte seninle oturup konuşamıyorum, kafa dağıtamıyorum, bir mutlu günümüz <laughs> olmuyor gibi böyle yapıyor. Yani bence herkesi bir şekilde idare ediyor da size patlıyor, işte nazı size geçiyor, tribi size geçiyor gibi bir ruh haline sahip bu kişi. Aranızı bozan insanlar var arkadaşlar. Aranıza giren insanlar olmuş. Bazınız da göz, nazar, negatif bir enerjiye maruz kalmışsınız. Enerjiniz çok düşük ve üçüncü kişilerden dolayı bu kişi size sıkıntılı durumlar yaratmış, kötü sözler söylemiş olabilir. Arkasını dönmüş olabilir. Bu üçüncü kişiler aile olabilir, arkadaşlar olabilir, eş durumu olabilir, farklı insanlar olabilir. Bunları zaten yaşadığınız için bilmiş olmanız lazım. Eğer de bilmiyorsanız şöyle söyleyeyim size.
Etkilendiği üçüncü bir kişi var bu kişinin ve bu kişinin bakın aradaki şey ne biliyor musunuz? Baskı ve manipüle etmek. Yani öyle bir bağ var. Ondan etkilendiği için özgürce davranamadığını, kendi fikrini ortaya koyamadığını söylüyor. Ha diyeceksiniz ki hani çok dik bir insan, kendi kafasının dikine gidiyor, ona mı boyun eğecek? Gerçekten de şey yapıyor arkadaşlar. Hani aslında bu kişi de çok böyle insanları kırmayı seven bir yapısı yok. Hani zamanında öyle bir şey oluşmuş ki bu insan onun üzerine çökmüş yani. Çöktüğü için de onda oluşan bir yoğun ağır bir enerji var. Çok etkileniyor. Hani mesela ailesinden bir üye ise bu kişi acıyor, acındırıyor ona kendini. Acındırdığı için istese de geri çekilemiyor. İşte çevresindeki insanlar aynı o şekilde ama aranızı bozmuşlar. Bu kişinin yüzünden olmuş gözüküyor. Birazcık daha dengeye gelmeye ihtiyacı var. İlerleyen dönemlerde birazcık daha dengeye gelecek. Kendi hayatı da zaten çok fazla bir dengesizlik içerisinde olduğu gözüküyor. Gerçekten ruhsal olarak enerjisi düşük, dengede değil. Ki zaten özellikle bu önümüzdeki haftada, yani geçtiğimiz haftada çok fazla bir balık enerjisi vardı gökyüzünde. Bulanıklık, duygusallık, su <laughs> enerjisi vardı ki zaten bu yeni ay da gerçekleşti. Artı bugün de mesela güzel bir gün diyorum, yani dün verdiğimiz seanslar, bugün verdiğimiz seanslar çok güzel bir şekilde güzel bir günde faydalanmış oldular. O kişiler de çok şanslı olduğunu düşünüyorum çünkü. Böyle günde böyle bir danışmanlık almak gerçekten güzel. Çünkü zaten terapi olarak da veriyoruz, hem bakıyoruz hem de anın enerjisi ve kalitesi çok yüksek. Dua, dilek için çok iyi bir zaman dilimi. Gerçi ben burada bu okumaya başlarken de güzel bir enerji gönderiyorum. Abone olanlara, beğenenler için. Çünkü her birinizin bir geri dönüşü olsun istiyorum. Zaten ki benden seans alanlara bu şekilde çalışıyoruz ve güzel dönüşler de alıyoruz. Şimdi bu kişi aslında sizinle fiziksel olsun, ruhsal olsun, kalpsel olsun yakın hissetmiş kendini ve aranızda da köklü bir bağ var aslında ama hani siz bir şeyleri yaşayamıyorsunuz. Çünkü bu kişi fırsat vermiyor. Yani aslında bu kişinin hayatı, kafasındaki şeyler vermiyor. Yoksa size karşı duygularında bir sorun yok. Şu anda da çok fazla bir kıskançlık enerjisi var bu kişide. Çünkü artık hani yorulmuşsunuz. Böyle rahatlamak istiyorsunuz, kafanızı dağıtmak istiyorsunuz, belki uzaklaşmak istiyorsunuz. Bu kişi bunları hissediyor ve şu anda da kıskançlık evresinde. Hani ne yapıyor, nerede, kiminle, bir kaybetme korkusu gelmiş bu kişide. Çünkü çok fazla bencil davranmış size ve Hep bencilce yansıtmış bu kişi kendini. O yüzden şu anda bir şüphesi var. Yani hani bu şekilde gidiyor ediyor ama hayatı nasıl gibi, ya da siz ona bir şüphe vermiş olabilirsiniz. Bazılarınız da çok sessiz olabilir. Bu sessizliğinizden bir şüphe durumu hissetmiş. Ya yine de aranızda bir rekabet durumu olduğu için bu kişi ne yapıyor? Durmaya da çalışıyor. Hani ikiniz de çok baskın karakterlerdesiniz. Böyle olunca ne oluyor? Ben altta kalmayayım, sen altta kalmayayım <laughs> diyerek bu sefer rekabete dönüşüyor yani açıkçası. Ama diyor ki benim gerçekten bir suçum yok. Ben sana kötülük düşünmedim. Hani içimdeki çocuk hala seni seviyor ve kalbini kırdım, farkındayım. Gönül almak istiyorum ve bana çocukluğumu hatırlatıyorsun diyor böyle. Hani o günlere özlem duyuyorum. Benim de yorgunluklarım var, yaşadığım zorluklar var çocukluğumla da alakalı. Bunların etkisiyle seni belki kırdım, incittim diyor ama hani bir şekilde burada suçu da kendine atmıyor. Diyor ki mesela bak benim çevremde böyle insanlar vardı, beni yordu, onlara sinirliydim, bak engel oldular. Bak şu oldu, böyle oldu. Yani hani siz bu kişiden derin bir pişmanlık <laughs> istiyorsunuz ya. Bir insanın pişman olabilmesi için ne demeli biliyor musunuz? Ya bu gerçekten yanlıştı gibi ama sen zihninde sürekli hep bir sebep, bir neden bulursan sen pişmanlık evresine geçemezsin. Aklınızdaki insan öyle ki hani sizin söylediğiniz <laughs> kelimelerden tereddüt ediyor gerçi. Hani böyle bazen öyle şeyler söylüyorsunuz ki ne diyeceğini bilemiyor. Ama işin içinden de öyle bir çıkıyor ki siz bile şaşırıyorsunuz bu kişinin bu tavrıyla alakalı. Ama özellikle üçlü bir vakit içerisinde bu kişiden size bir işaret gelecek. Diyor ki bak ben kendimi sana göstereyim, sen de yanaş. Ben çok fazla hani üzerine düşemem ama orta yolu bulmak adına sana bir işaret, bir şeyler yapabilirim. Yani bu kişi istiyor ki uzlaşalım, orta yolu bulalım. Ama beni değiştirmeye çalışma. Yani beni böyle kabul et ve orta yolu bulalım diyor. Ama burada siz ona göre hani sen şöyle ol, sen böyle ol der gibi oluyorsunuz ve bu kişi diyor ki bak bu orta yol değil. Bu sadece senin isteklerinin üzerine. Çünkü ben sana çok alıştım. Sen benim için köklü, sağlam bir kişiydin. Sana karşı mahcupluk hissediyorum. Çünkü gerçekler ortaya çıktı. Bu kişiyle alakalı eğer bir yüzleşme yaşamamışsanız ilerleyen dönemlerde yaşayacaksınız. Daha derin neden, niçin yaptığı sorularına yanıt bulacaksınız. Sakladığı şeyleri öğreneceksiniz. Çok açığa çıkacak. Zaten bundan dolayı da bir mahcubiyet hissedecek ki zaten hissetmiş ki siz bu kişinin işte mesela yakalamışsınız, görmüşsünüz. Yani dürüst olmadığı konular açısından ama diyor ki hayatımda gerçekten bir temizlik yapacağım, arınacağım. Sana o şekilde geleceğim. Çünkü bunlar beni kemiriyorlar ki bu enerjilerden yoruldum diyor.
Ama diyor biraz yavaş hareket edeceğim. Çok hızlı benden bekleme. Çünkü senden sakladığım şeyler var. Hayatımla alakalı bilmeni istemediğim durumlar var diyor. Tabii burası çok kişisel kalacaktır. Onun için özel seans alabilirsiniz. Orada detaylı şekilde bakabiliriz. Ama kalbi iyileşme sürecinde olduğunu söylüyor. Siz de bu kişiyi gerçekten özlemişsiniz. Her gününüz özlemekle, beklemekle geçiyor. Ama sizin bu kişi değil de geçmişinizden, eski sevgilinizden birisi size geri dönecek bugünlerde. Yani bu kişinin de dönüşü var ama bir geçmişten bir kişi size geri dönmeyi düşünüyor. Öyle bir durumla karşılaşacaksınız. İletişimler olacak ve çok sıkışmışlıkta olacaksınız. Çünkü bu kişiye karşı emek vermişsiniz, istiyorsunuz ama bir yanınız da kopmuş. Yani böyle içinizdeki o heves bitmiş. Hani bir şeye ne kadar çaba gösterebilirsin, ne kadar yapabilirsin, nereye kendini koyabilirsin mesela. Belki tamam seviyorsunuz ama içinizden bir yanda o kadar bıkmış, o kadar bezmiş, o kadar gitmek istiyor ki, uzaklaşmak istiyor ki. Hazmedemediğiniz çok şey var çünkü. Hani diyorsunuz ki ben bunları hak etmedim. Her şeyden önemlisi biz ayrılabilirdik. Hani bu da Allah'tan gelen bir şey. Kader. Dostça ayrılırdık, hayatımıza bakardık. Ama sen benim yanıma yakışır bir şekilde olmadın. Belki beni çevreme, belki aileme, ya belki kendime karşı mahcup ettin diyorsunuz. Ki benim sana verdiğim bu değere karşı, belki kimseye özenmediğim kadar sana özenmeme karşı bunu yaptın diyorsunuz. Bu size çok koymuş, gurur meselesi yapmış. O yüzden mutsuzluğunuzu saklamak istiyorsunuz. Yine de göstermek istemediğinizi söylüyor burada. Bu kişi de şu anda biraz daha maddi konular, gündelik hayatıyla ilgilenmeye çalışıyor ama siz daha çok duygusalsınız. Yani işiniz gücünüz de olsa oturup böyle biraz belki müzik dinlemek gibi, kafa dağıtmak, belki deniz kenarına gitmek. Gerçi şu an <laughs> her yer deniz gibi değil mi? Hani Ankara'da da deniz yok demeyiz. Ama yine de içinizdeki o burukluk geçmiyor. O duygusallık geçmediğini görüyorum. Bu kişinin isminde özellikle M harfi var. F harfi, K harfi, E harfi ve C harfi gözüküyor. Ç de olabilir. Burç olarak kova, ikizler, yengeç, terazi ve koç etkisi yoğun gözüküyor. Sizler akrep olabilirsiniz, yengeç olabilirsiniz, oğlak, başak, boğa burcu olabilirsiniz. Tabi bunlara odaklanmayın. Yani bunlar kolektif olduğu için enerji boyutunu taşıyor. Bugünlük bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım sizinle güzel şeyler olur. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.